Canlar merhabalar. Nevşehir'den bir kardeşimiz ulaştı. Gece bana mesaj attı. Dedi abi belediyede mevsimlik işçi olarak çalışıyordum. İş bitince işsiz kaldım. Kira paramı ödeyemiyorum diye mesaj attı. O kardeşimiz için ben de şöyle bir şey düşündüm. Kendi bir takım kendi yavrumu satılığa çıkartıyorum arkadaşlar. Sattığım bu kuşların parasını da o kardeşimize göndereceğim kira parası olarak, yardım olarak. O gerçi benden borç istedi ama bir nefes alsın. Bizden sebep, bizim camiamızdan sebep bir nefes alsın. Ben kuşları tanıtayım size arkadaşlar. Bakın. Bunlar benim kendi yavrularımdan arkadaşlar. Erkeği bu. Arka tepe mavi. Dişisi de bu dumanlı. Bunlar bir kardeşler. Bunlar bir kardeşler arkadaşlar. Fişek fişek arkadaşlar. Canlar, dostlar. Kardeşimiz kira parasından sebep hırsızlık yapmak istemediğini söylemiş. Dolayısıyla Allah kimseyi yokluktan şaşırtmasın diyorum. Guk guk guk. Bakın arkadaşlar, kendi yavrularım ya. Mezatlardan ne diyor belirsiz kuşlara yüzlerce lira paralar veriyorsunuz. Bakın. Biz kuşlarımızı övmüyoruz diye bizim kuşlarımız da çöp değil arkadaşlar. Bakın. Mis gibi büyüttüm arkadaşlar. Alın. Bunları alın uçurtun. Bu kuşlarda benim tek bir hatam oldu. Kelebeklere denk geldiler. Kelebekleri uçurduğum zamana denk geldiler. Ondan ötürü bir tık çatıcı oldular. Eğitim zamanları da geçmiş değil. Daha çok gençler. Eğitim zamanları da geçmiş değil. Onların annesi babası da bu arkadaşlar. Bakın. Bakın o satılığa çıkarttığım Nevşehir'den kardeşim için satılığa çıkarttığım kuşların babası bu. Ankara'dan Caner Doğan kardeşim göndermişti bu kuşu. Eşi de bu arkadaşlar. Satılığa çıkarttığım kuşların annesi bu. Babası da bu arkadaşlar. Zaten bakın arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük güvercin kanalı olmama rağmen bendeki oyun kuşlarının sayısı zaten çok az arkadaşlar. Topu topu 10 tane. Bakın orada öbür kümeste bir tane baba dumanlım var.
Kümesimin damızlığı o. Yani onun yavrularını almaya çalışıyorum. Baba dumanlının yavruları da bunlar, şu anda bu arka tepeler bakıyor. O zaman denk getiremedim. Bunlar kendi yavrularını büyüttüler. Ben de o yavruları şimdi <clears throat> Nevşehir'deki bu kardeşimiz için satılığa çıkarttım. Kira parasını ödesin. Parasızlıktan ötürü kötü yola düşmesin, arsızlık yapmasın diye. Allah kimseyi zorda bırakmasın diyorum. Biz camianın büyüğü olarak üzerimize düşen görevi yapalım. Hadi çıkın yavrular. Hadi uçtuğunuzu da görsünler hadi. Hadi. Bakın arkadaşlar, biz malımızı övmüyoruz diye bizim malımız da çöp değil ha. Zaten öyle deli gibi kuş bakan bir adam değilim yani. Kümesime beslediğim kuşları, beğendiğim, sevdiğim kuşları ya uçurtuyorum ya besliyorum. Ben öyle seçiciyimdir arkadaşlar. Kümesimde bazı sorunlar vardı. İstediğim gibi yavru alamadım bugüne kadar ama şimdi yavruları dökmeye başlayacağım inşallah. Son dönemde kümesimin düzelmesiyle aldığım en güzel yavrulardan bir takım bunları Nevşehir'deki kardeşimiz için satılığa çıkartıyorum. <clears throat> Ben bir rakam bedel koymayayım arkadaşlar. Kısıtlamayayım. Bu kuşların satışından kaynaklı gelecek parayı kardeşimize göndereceğim inşallah. Ben sadece içinden bir yem parası alırım. 25 kiloluk yem parası alırım 70 lira. Kuşlarımın sadece yem parasını alırım. Ben de arkadaşlar şimdi siz bana diyebilirsiniz, Birol abi sen niye vermiyorsun? Arkadaşlar ben çok aşırı zengin bir adam değilim. Kendi halimde, kendi yağımda kavrulan bir insanım ya. Yani beni gözünüzde çok büyütmeyin. Ben sadece bu yardımları yardımsever insanlar, bağış yapan insanlar sayesinde gerçekleştiriyorum. Ben de öyle çok zengin bir insan değilim. Kendi halimizde yaşıyoruz. Kendi bir bütçemiz var. Ailemizin bütçesi var. Her gün böyle döner yiyen, cağ kebap yiyen, köfte yiyen insanlar değiliz vallahi. Biz de makarnacıyız dayı. Hadi uçun bakalım bismillah. Hadi, hadi. Ne yapıyorsun lan? Bakın. Yavrular şu anda havadalar, götlüyorlar, bel kırıyorlar arkadaşlar.
Şu anda havada iki kardeş Müge Hanım ve Eren var. Bu kendi kuşlarımı Nevşehir'den kira parasını ödeyemeyen kardeşim için satılığa koydum. Ben bir bedel belirlemiyorum. Şşt. Bakın yavrulara bakın, bakın, bakın. Hamsi balığı gibiler vallahi. Havada şıkır şıkırlar. Canlar, arkadaşlar, abiler. Dediğim gibi biz de kendi halinde olan insanlarız. Yani ben çok zengin bir insan falan değilim ha. Evim kira, arabam Tofaş. Yani biz de Türkiye'deki birçok insan gibi geçim sıkıntısı yaşayan insanlarız yani. Yani geçinmeye çalışıyoruz. Nerede ne ucuzsa gidiyoruz onu alıyoruz. Ne bileyim. Çok rahat yaşayan öyle bir insanlar değiliz yani. Bakın bu sene doğalgazdan yırtmak için evimde soba imkanı vardı. Şimdi yeni yapılan binalarda soba deliği yok. Oraya mesela soba kurdum. Soba kuruyoruz, yakıyoruz. Doğalgaz parası vermeyelim diye. Burada odunları kesiyorum. Motorlu testere aldım falan. Dediğim gibi yani biz de bu iyilikleri yardımsever insanlar sayesinde yapıyoruz. Gönül isterdi ki bende çok olsun. Hiç kimseye söylemeden direkt arkadaşımızın IBAN numarasına göndereyim. Ama öyle bir imkanım, öyle bir gücüm yok yani. Keşke öyle bir imkanım, öyle bir gücüm olsa. Bakacağız. Bakarsanız ileride Birol Karalı Kuşçular Vakfı kurmayı düşünüyorum. Bakarsınız ileride kuşçulara özel bir kuşçuların başını çektiği bir siyasi parti de olabilir. İnsanlara daha çok faydalı olabilmek için, vatandaşımıza daha iyi hizmet edebilmek için, faydalı olabilmek için bunlar nasip kısmet işi. Bakın. Dumanlı yavru, arkasındaki mavi yavru. Şu anda uçuyorlar, bel kırıyorlar arkadaşlar. Yani diğer bir adıyla havada şu anda götlüyorlar, bel kırıyorlar. Uçurttuğum 4 tane kuş var. İkisi bunlar. İki tanesi de şu arkadaşlar. Müge Hanım ve Eren. Arkadaşlar bu yardımdan sebep verdiğim telefon numarasına WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Özellikle gençler size sesleniyorum. Lütfen rahatsız etmeyin ya. Allah rızası için diyorum ya. Lütfen rahatsız etmeyin beni. Lütfen rahatsız etmeyin beni. Zaten sizden sebep normalde kuş satamıyorum. Kuş satışım da olmuyor. Beni çok rahatsız ediyorsunuz. Hatları çok meşgul ediyorsunuz. Yani arayanların telefonlarını açamıyorum.
Çünkü her açtığımda bir genç kardeşimiz bir şey soruyor. Ne bileyim işte yani. Kuş bulmuş, bu kuşun cinsi ne diyor? Bu kuşun cinsiyeti ne diyor? Kuş satın almış, bu kuş eder mi diyor? Hastalık videoları gönderiyorlar. Kümeslerine davet ediyorlar. Adam bin tane mesaj atmış. Birol abi gel, Birol abi gel, Birol abi gel, Birol abi gel. Orada bir satırda nerede oturduğunu, nerede yaşadığını söylememiş. Dolayısıyla çok rahatsız ediyorsunuz. Lütfen yapmayın. Şşt. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Cuma saati. Herkesin cuması, cümle Müslümanların cuması mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Kendinize çok iyi bakın.